Her yıl 1000 Türk komşudan ev alıyor haberi var. Golden Visa uygulaması ve yüksek kira getirisi <clears throat> Yunanistan'a olan Türk yatırımcı ilgisini arttırdı. En gözde merkezler Atina, Pire ve Kiklat adaları oldu diyor gazete. Ben burada hemen İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı olarak Sayın Rıdvan Akgün'e bir soru yöneltmek istiyorum. Türkiye'deki satışlar nasıl gidiyor diye konuşurken biz Türk vatandaşlarının Yunanistan'a gözünü çevirdiğini burada gazetede görüyoruz. Doğru mudur? Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Yani şimdi burada haber programı sunuyorum, gazete mi okuyorum yoksa İzmir Emlak Kulübü Başkanı mıyım anlamadım şimdi.
Şimdi bu şapkayla <laughs> evet, bu şapkayla size soru yönelttim.
Şimdi konuk mu olduk yani? Evet, şimdi konuk olduk. Şimdi tabii ki özellikle emlak sektörüne baktığımız zaman vatandaşların konut edinimini, tasarruflarını aktarması. Birçok kişi Türkiye'de evi var.
Hı hı.
Bir evim de karşıda Yunanistan'da olsun veya Girit'te olsun veya işte farklı bir ülkede olsun diyenler var. Nasıl yabancılar Türkiye'de mütekabiliyet anlaşmalarıyla ülkelerin konut edinimi sağlıyorsa, Türkiye'den de insanlar gidiyor Yunan adalarında, Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde, orada Avrupa Birliği'ne girmek, Avrupa Birliği vatandaşı olmak, Schengen vizesi almak için bunu yapıyorlar son zamanlarda görüyoruz.
Evet.
Ama Türkiye'den de ciddi bir şekilde yabancıların mülk aldığını görüyoruz.
Hı hı.
Normaldir burada her yıl 1000 Türk komşudan yani Yunanistan'dan ev alması alabilir. Normal. Yani burada tabii tercih olan yerler var. Atina, Pire ve Kiklat adalarını tercih ediyorlarmış. Demek ki buralar çok özellikle ve güzel bir yer konumunda görüyorlar veya daha ucuz görüyorlar, öyle alıyorlar. Bu açıdan bakacağız. Yani vatandaşın duyacağın bir parası var. Bu parayı nasıl değerlendirebilirim? Nasıl bunun tasarruf imkanlarını alabilirim? Nasıl işte katma değeri oluşturabilirim? Nasıl enflasyonu yıprattırmam düşüncesiyle nereye paramı yatırayım diye düşünenler var. Endişesi olan insanlar da var. Jeopolitik olarak Türkiye'nin içinde bulunduğu konuma bakıp da biraz da paramı farklı yere götüreyim mi diye düşünenler de var. O kaygıyla da gitmiş olabilir.
O da olabilir. Evet. Peki mülk satın almak doğru bir yatırım mı şu anda?
Bunu da görmüş olalım. Tabii gayrimenkul satın almak dünyanın en akıllı yatırımı. Bakın dünyanın en zengin insanları hep gayrimenkul yatırım yapmıştır. Sen gayrimenkul al, hiç çalışma. Gayrimenkul seni zenginleştirmeye devam ediyor. Gayrimenkul al, birkaç yıl unut. Arsa al, birkaç yıl unut. 1'e 1 değil, 1'e 3-5 kazandırıyor. Yani baktığımız zaman ama çok önemli bir nokta var. Planlı, düzenli alırken kazanabileceğin, doğru analiz yapabileceğin, yani halk dediği de yani gol yemeyeceksin.
Doğru yer.
Yani burada kalkıp hap yap, hup yap satanlar var. Denizin dibini gösterip arka tarafta arsanın size tapusunu verenler var. Veya işte ön daireyi gösterip yandaki dairenin tapusunu verenler var. Çok dikkatli olmak lazım. Bununla ilgili zaten hükümet, Çevre Şehircilik Bakanlığı veya işte çeşitli yöneticiler uyarıyorlar. Biz de İzmir Emlak Kulübü Başkanı olarak uyarmış olalım.